Sayın Başkanım tebrik ediyoruz. Güzel bir galibiyet oldu. Duygularınızı alabilir miyiz?
Benim için çok iyi Kadınlar Günü hediyesi oldu. Bütün takımı kutluyorum.
Bizim için önemliydi. Yani 3-1 gibi bir skorla galip geldiğimiz için mutluyuz. İnşallah bunun devamı gelecek.
Geçen hafta gol attın, bu hafta perdeyi açan golü sendendi. Gol için neler söylersin?
Ya tabii önemli olan bizde burada takımımızın 3 puan alması. Ya ben de bu attığım gollerle takıma katkı sağladığım için hem kendim adıma hem takım adıma çok mutluyum.
Hep beraber bir ekip çalışmasıydı. Sevenlere armağan ediyoruz.
Bugün güzel bir galibiyet oldu Ali Hocam. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, Hatay'a desteklemeye gittik. Hatay'da iyi bir oyun, iyi bir skor. Kayseri'ye hayırlı olsun.
Ya mutluyuz tabii. Zor günler geçiriyorduk. 2 hafta üst üste 3 puan almak gördüğünüz gibi eğlence ama daha işimiz bitmedi. Daha uzun 12 tane maçımız var. Maç da güzel geçti. Zorlu bir deplasmanda çok ihtiyacımız vardı. Yani kendimi ve tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Geçmiş olsun, kafanda bir sargı görüyoruz.
Ufak ufak iki dikiş var o pozisyonda. Önemli değil, futbolda olan şeyler. Savaş olmadan, kan olmadan 3 puan olmuyor maalesef.
Tebrik.
Mutluyuz, böyle devam edeceğiz. Kayserispor hak ettiği yerde olacak.
Evet Emre kardeşim, seninle beraberiz. Geçen hafta kazandık, bu hafta yine bir galibiyetimiz var. Neler söylemek istersin?
Evet, bir çıkışımız var. Bunu devam ettirmek istiyorduk. Bugün de kazandığımız için çok mutluyuz. İnşallah Galatasaray maçında da aynı şekilde aynı performansı gösterip Galatasaray'ı da yenmek istiyoruz. İnşallah bu sene hedefimiz ligde kalmak, üst sıralarda bitirmek.
Elif merhaba, nasılsın? Takımın adeta maskot oldun, seviliyorsun. Bugün yine deplasmandaydın ve 3 gol 3 puan alındı. Duygularını alabilir miyiz?
Mutluyuz. Yani takım olarak annem mutlu, ben mutluyum. Kadınlar Günü hediyesi ettiler. Gayet hoş bir şey bence. Öyle mutluyuz yani. 3 puan bizim için önemliydi.
Doğancığım tebrik ediyoruz. Zorlu bir deplasmandan 3 puan 3 golle aldık. Bir gol yedin ama iyi bir performansın vardı. Neler söylemek istersin?
Ya tabii ki bu maçı kazanmak için oraya gittiğimiz biliyorduk. Bu maç bizim için çok önemli bir maçtı. Ölüm kalım maçı gibi bir şeydi. Ama tabii ki de yani Kayserispor'un hak ettiği yerleri üst sıralar. Kayserispor hiçbir zaman küçük küme düşmeye oynamaz. Her zaman üst sıralar oynar. Yani bu maçı da kazandığımız için çok mutluyuz. Şu an şenlik var zaten. Yani inşallah diye önümüzdeki maçları da alıp yukarı sıralara çıkıp Kayserispor hak ettiği yere Getirip inşallah ligde kalmayı umut ediyoruz.
Çok sevinçliyiz elbette. Güzel bir trend yakaladık. Şehir kenetlendi. Bu şehir beraberliğiyle, yardımseverliğiyle her zaman bunu gösteriyor. Biz bu galibiyeti başta başkanımız olmak üzere bugün Dünya Kadınlar Günü bütün kadınlarımıza armağan ediyoruz.
Sevgili Etv izleyenleri, Kayserispor geçen hafta sahasında Çaykur Rizespor 2-1 mağlup ettikten sonra bugün de deplasmanda Hatay'ı 3-1 mağlup etti. Sahasında 5 maçları kaybetmeyen Hatay belki de şımarıklığının faturasını ağır öderken Kayserispor'da oynadığı futbol, attığı gollere gerçekten hem umut verdi hem de 3 puan hak eden bir futbol oynadı. Önce İlhan Parlak, ardından Uğur Demirok, sonrasında Pedro Henrique attığı gollerle Kayserispor'a 3 puanı kazandıran isimler oldu. Tabii kalede Doğan'dan, defansta Uğur'undan, orta sahasında Atamah'ından, yani bugün takım olarak Kayserispor gerçekten üzerine düşeni yaptı, oynaması gerekeni oynadı, haddini bilerek oynadı, yere geldi, savunmasını yaptı, yere geldi, ofansını en güzel şekilde sergiledi ve attığı gollerle 3 puan aldı. 25 olan puanın 2 haftada aldığı 6 puanla 31'e yükselterek kümede kalma noktasında çok önemli bir engelleri geride bıraktı. Zorlu fikstürü de kendine avantaj olarak çevirmeye başladı. Evet sevgili Ferhat, Kayserispor bugün de zorlu bir deplasmandan 3 puan 3 golle aldı. Bu konuda hem Kayserispor'un sergilediği futbol ve aldığı puan noktasında neler söylemek istersin?
Evet, öncelikle Etv izleyenlerine iyi akşamlar diliyorum. Kayserispor tesislerinde şu anda galibiyetin coşkusunu burada canlı olarak izledik, takip ettik. Gerçekten Kayserispor futbolcular ve yöneticileri de oldukça mutlular, sevinçler. Hakları da. Niye hakları? Kötü başlanan bir lig. Maalesef Bayram Bektaş Hoca ile birlikte lige kötü bir başlangıç yaptılar. Alınan sonuçlar herkesi üzdü. Evet, bizleri de üzdü, şehri de üzdü, takımı da üzdü. Fakat sonrasında bir yükselen trend vardı Kayserispor'da. Yaklaşık 5 ya da 6 günde, 5 günde alınan 6 puan Kayserispor'daki tüm havayı değiştirmiş durumda. Burada görebiliyoruz. Futbolcular çok keyifli, yöneticiler keyifli, başkan keyifli. Hakları mı? Elbette ki hakları. Çünkü belki de haftalardır bugünü bekliyorlardı. Bu coşkuyu bekliyorlardı. Dediğiniz gibi zorlu bir fikstüre giriyoruz. Önümüzdeki hafta Galatasaray, arkasından Karagümrükspor gibi rakiplerle oynayacağız ki bu rakipler de üst sıraları zorlayan bir rakipler. Ama onlar öncesinde alınan bu 6 puan Kayserispor'u bir anlamda düşme hattından artık yukarılara taşıdı. Bundan sonraki galibiyetlerle birlikte ben Kayserispor'un düşme hattından ziyade artık ligin orta sıralarında seyreden bir takım hüviyetine bürüneceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta ortasında Çaykur Rizespor maçında yeni Kayserispor'un devre arasında transfer ettiği Muhar'ın ve İlhan Parlak'ın atmış olduğu gollerle galip gelmişti ama bugün de baktığımız zaman ilk golün hazırlayıcısı Muhar, bitiricisi İlhan Parlak'tı. Yine İlhan Parlak ve Muhar işbirliği vardı. Arkasından Uğur Demirok, Skor 2-0'a getirdi. Her ne kadar Hatayspor'un 2-1 yakalayınca ya acaba beraberlik olur mu gibi endişelere kapılacak gibi olsak da Kayserispor 3. golle 3-1'e getirerek hepimizi rahatlattı. Deyim yerindeyse altın değerinde bir 3 puan aldı. Bundan sonraki süreçte Kayserispor'umuza başarılar diliyoruz. Artık belki de yeni bir hedefler olabilir ya da biraz daha futbolcuların ligde kalma tehlikesini geriye attığı ki özellikle de Denizlispor ve Ankaragücü'nün de galip gelmesi bu maçın önemini ve değerini, bu maçtan alınacak 3 puan değerini çok farklı noktalara getirmişti. Denizlispor ve Ankaragücü'nün 3 puan aldığı bir haftada Kayserispor'umuzun da Hatay gibi zorlu, Yüksel abinin de dediği gibi 5 maçtır yenilmeyen, yani yükselen bir trend olan Hatayspor'a karşı alınan 3 puan hepimizi mutlu etti. Takımımıza başarılar diliyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta Galatasaray karşısında alınacak puan ya da puanlarla birlikte daha mutlu günler bizi bekliyor diyorum ve hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Hatay'a giderken Rize Spor'da alınan galibiyetin moraliyle gittik. Uğur Hocam ve Alper Kerkitli hocamız maça ciddi anlamda çok iyi hazırlandılar. Futbolcular da çok iyi hazırladılar. Hem teknik olarak yaptıkları çalışmalar, antrenmanlara bunun yansıması, oyunculara hocanların aklındaki ne aktarmak, bunlar ciddi anlamda özveri gerektiren çalışmalar. Bunların hepsini başardı. Biz maçtan önce Uğur Hocam ve Alper Hocam'la birlikte küçük bir toplantı yaptık. Kendilerine olan güvenimizi ben bir kez daha tekrar ettim takımımız adına, yönetimimiz adına. Onlar o kadar rahat ve kendilerinden emindi ki biz o stada giderken şunu biliyorduk. Çok iyi mücadele edeceğiz. Asla ve asla Hatayspor'la daha düşük kalitede bir maç yapmayacağız. Bunun olacağına emindik. Çok şükür ki futbolcularımızın reaksiyonu daha yüksek çıktı ve 3-1 gibi çok güzel bir skorla, net bir skorla ve üstün bir oyunla bu galibiyeti bize hediye ettiler. Evet, buradan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yarın Berna Başkanımızın, eşimin, tüm ailemizin, tüm dünya kadınlarının Dünya Kadınlar Günü'nü de kutluyorum. Bu galibiyet, bu 3 puan tüm kadınlara, tüm Kayserispor'u tutan kadınlarımıza armağanımız olsun.